Herkese merhabalar, Şok marketlerinin aktörün kasonu bir harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak seramik banyo setiyle başlayacağız. Ürünün fiyatı 40 TL. Çok şık bir görünüşe sahip Paşabahçe marka 6'lı 72 çay bardaklarının fiyatları 24,50 TL. 1500 cc Paşabahçe marka Viva kavanozlarının fiyatları 24,50 TL. İki parça oluşan Paşa Bahçe marka bölmeli saklama kaplarının fiyatları 10 TL. Karaca markasına ait 4 parça oluşan bıçak setinin fiyatı 30 TL. Gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar tavsiye ediyoruz. 12 parça oluşan borosilikat bardak takımının fiyatı 30 TL. Çiçek desenli meşrubat bardaklarının adet fiyatları 5 TL. Ağaç şeklindeki kaselerin fiyatları 3.50 TL. ahşap stantlı sosluğun fiyatı 17 TL. Şık görünüşe sahip ayaklı kayık cam sunum tabağının fiyatı ise 30 TL. 482 reçellik ve sosluk takımının fiyatı 14.50 İki parça oluşan geniş dolap içi düzenleyici de var. Bu ürünün fiyatı 18.50 TL. Paşabaça markasına ait Dantel çay takımının fiyatı ise 25 TL. 2000 cc iç iki Paşabaça markasına ait sürahilerin fiyatları 18 TL. Kumtel markasına ait çift taraflı sıçı da var. Bu ürünün fiyatı 159 TL. Chef's marka 26 santim evazındaki granite efekti krep tavasının fiyatı 30 TL. Benante'den bambu kesme tahtası var. ürünün fiyatı 60 TL. Hamur porsiyonici hamur dağıtıcının fiyatı 30 TL. Siz aranacağımız videomuzu beğenmeyi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleri metal kayık ekmekliklerin fiyatları 13 TL. Bambu saplı silikon yumurta fırçasının adet fiyatı 8 TL. Farklı desenlerde şekerlikler de var. Ürünün adetleri 17 TL. Aynı alı banyo dolabı da var. Fiyatı 160 TL. Glossy Love markasının 4 4 oluşan desenli baharatlık takımının fiyatı 40 TL. Sunum tepsilerin fiyatları 35 TL. Ayaklı metal dekoratif damat kahve fincan setinin fiyatı 45 TL. Paşa parçadan 6 parça oluşan mini boydaki sos ve çerezlik kaselerin fiyatları 40 TL. 6 parça oluşan Paşa markasından marka meşrubat bardağı setinin fiyatı 20 TL. Paşa Bahçe parça 3 parça oluşan ölçü bardağı seti de var. Setin fiyatı 13 TL. 6 parça oluşan şampanya Bahçe link bardaklarının fiyatları 23 TL. Siz arayacağımız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 28 cm ebatındaki döküm granit ve ok tavanın fiyatı 70 TL. 14 cm ebatındaki 6 parça oluşan dikdörtgen kayık tabak setinin fiyatı 40 TL. Ayarlanabilir özelliğine sahip ev ve lavabo süzgecinin fiyatı 10 TL. Altı parçadan oluşan cam çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Farklı desen seçenekli desenli kara şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 8 TL. Lau markasına ait altı parça oluşan çiçek desenli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. 6 kişilik desenli kahve fincan takımının fiyatı 47 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Paşa Bahçesinin altı parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 13 TL. 6 kişilik kahve yanı cam su bardağı setinin fiyatı 50 TL. Bebek basamağı var ürünün fiyatı 20 TL. Cips baskılı çerezlik ve mısır kasesinin fiyatı 13 TL. Fersoh markasının ait farklı renk seçenekleriyle çocuklar için nakışlı patiklerin fiyatları 8 TL. Ahşap senden altı parça oluşan siyah renkteki fincan takımının fiyatı 70 TL. Sevimli kaplumbağa çıngırağın fiyatı 8.50. 13 litre iç su kovasının fiyatı 15 TL. Çamaşır selleleri de var bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Nar dökücü ve portakal sıkıcı aletin fiyatı 17 TL. Lüks minderli mama sandalyesinin fiyatı 149 TL. 3 kademeli olarak kullanabileceğiniz fakir marka şofbenin fiyatı 199 TL. Kum terlen 9 dilim yağlı radyatörün fiyatı 399 TL. 4 parçanın oluşan yumurtalığın fiyatı 5 TL. 1,5 litre iç minerindeki kuplu maşrapaların adet fiyatları 4 TL. Dede markasına ait sevimli hayvanlar bulta oyuncağının fiyatı 25 TL. Pisolla Monti'den aktivite halısı da var bölünün fiyatı 60 TL. Small ile X-Large bedenler arasında kadınlar için soft pijama takımları var fiyatı 75 TL. Leto markasına ait erkekler için yarım fermuarlı sivisi şörtlerin fiyatları 50 TL. Fakirden fincanlı filtre kahve makinesi var. Fiyatı 169 TL. Ürün 2 yıl firma garantisi kapsamında. Pola Smart markasına ait farklı desen seçenekleriyle akıllı tartıların fiyatları 70 TL. 9 kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip ana kocağının fiyatı 149 TL. Pratik mama sandalyesi de var. Fiyatı 100 TL. İste gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle ev terlikleri var. Fiyatları 750. K-Smart marka 8 kg taşıma kapasitesine sahip çamaşır kurutma makinesinin fiyatı 2299 TL. Fisher Price'tan çocuklar için akıllı saatler var. Fiyatları 50 TL. Leto marka erkekler için tam fermuarlı spediş şörtlerin fiyatları 60 TL. İlk arabamın fiyatı 50 TL. Small ile x XL arasında kadınlar için ev pantolonları var. Fiyatları 25 TL. 50 litre iç hacimine sahip küvet ve file setinin fiyatı 40 TL. Polizay marka eğlenceli lokomotif oyuncağının fiyatı 30 TL. Polis itfaiye hastane yol seti oyuncak setinin fiyatı 40 TL. Pisolla Mondi'den müzikli ilk oyuncağımın fiyatı 40 TL. Sürtmeli karma araçlarının her birinin fiyatı 8.50. Pilsa marka kırılmaz arabaların fiyatları 6 TL. Polizay markasından oyuncak yarış motosikletlerin her birinin adet fiyatı 20 TL. İlk kitaplarının fiyatları 3.50. Titiz markasına ait farklı desen seçenekleriyle kahve bardaklarının adet fiyatları 7 TL. Plastik kapaklı cam tuzlukların fiyatları 7.50. Madame Coco'dan dik kaşıklıkta var ürünün fiyatı 4.75. Çiçek kaselerinin adet fiyatları 3.50 gerçekten harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 10 parçanın oluşan Darel çay setinin fiyatı 6 TL. 6 santim ebatındaki siyah renkteki reçelliğin fiyatı 4 TL. Öz markasının aynı saplı çay süzgecinin fiyatı 6 TL. 7 santim evlatlarındaki sosluk çerezlik kaselerinin adet fiyatları 3 TL. 4 parçanın oluşan yuvarlak şeklindeki küçük boydaki tabakların adet fiyatları 5 TL. Farklı renk seçenekleriyle kara şeklindeki sosluk çeşitlerinin her birinin fiyatı 550. Muhafazalı tuvalet fırçalarının adet fiyatları 850. Kararma yapmama özelliğine sahip çöp kovalarının fiyatları 60 TL. Flora pratik çiftlik gırgırların fiyatları 6 TL. Titiz markasına ait kareli mopların fiyatları 10 TL. 10 parça oluşan renkli mini boydaki ahşap mandalların fiyatları 7 TL. 14 litre iç sahip mermer desenli plastik çöp kovalarının fiyatları 50 TL. Farklı renk seçenekleriyle 10 litre iç hacimindeki hamur leğenlerinin fiyatları 10 TL. Çamaşır yıkama filileri de var fiyatları ise 7.50 TL. Alüminyum çamaşır askısı çamaşır kurutmalığının fiyatı ise 120 TL. Velshof markasına ait ayak paspaslarının adet fiyatları 10 TL. Doğrular marka 3 basamaklı merdivenlerin fiyatları 169 TL. King markasına ait saç kurutma makinesi de var. Fiyatı 100 TL. 4 parça oluşan buzdolabı düzenleyicilerin fiyatları 19.50. Paşa Bahçe marka şık görünüşe sahip 3 katlı kurabiyeliğin fiyatı ise 20 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.